Merhabalar, bugün çok güzel bir kurabiye yapacağım. Yemesi çok lezzetli bu kurabiyenin. Ağzınıza aldığınızda kıyır kıyır hemen dağılıyor. Ben iki ölçü yapacağım. İsterseniz malzemenin yarısını kullanıp normal bir ölçü yapabilirsiniz. Bana biraz fazla lazım. sekiz yüz gram margarinimi karıştırma kabımın içerisine alıyorum ve içerisine iki paket vanilya şekeri ilave ettikten sonra üç yüz yirmi gram normal şekerimi de ilave ediyorum ve ben de ceviz problemi olmadığı için cevizimi ben biraz fazla kullanıyorum. Eğer ceviziniz varsa dört yüz gram da ceviz az da kullanabilirsiniz tabii ki yoksa, veya badem, fındık ezmesi hangisi varsa hiç kullanmaya da bilirsiniz. Fakat buna lezzetini veren de bu ceviz oluyor arkadaşlar. Bunu da ilave ettikten sonra içerisine bir kilo yüz yirmi gram unumuzu azar azar ilave ederek hamurumuzu yapalım. Yumuşak zaten kulak memesi kıvamında bir hamur oluyor. Daha sonra bunu istediğiniz şekilde formlar vererek kalıplarınızı hazırlayabilirsiniz. Ben elimde kalıplarım olduğu için bazı kalıplar kullandım. Eğer kalıbınız yoksa hiç problem değil. Bir bardak ağzını da kullanarak şekiller verebilir, yuvarlak şekil veya başka bir şekil kullanabilirsiniz. İki tepsi dolusu fakat bayağı doldurdum. Biraz aralıklı korsanız üç tepsiye sığar. Fakat sıkıştırırsanız iki tepsi de çıkartabilirsiniz. Daha sonra piştikten sonra fırın ayarını kendi fırınınızda nasıl pişiriyorsanız ona göre ayarlayabilirsiniz. Fırınlar değişiklik gösterebiliyor. Piştikten sonra çıkartıyorum ve biraz toz şekerin içerisine biraz da e, pudra şekeri ve tarçın da ilave edebilirsiniz istiyorsanız. Bunu karıştırdıktan sonra pişmiş olan kurabiyelerinizi içerisine hemen alt üst edip servisinize hazırlayabilirsiniz. Harika, tadını doyamayacağınız çok güzel, lezzetli bir kurabiyedir. Seyrettikten sonra da abone olur, bana fikrinizi de yazarsanız çok memnun olurum. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, benimle kalın diyorum.